Esselamu Aleyküm arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzun konusu arkadaşlar, sizlere bir cihaz tanıtımı yapacağım. Ve bu cihazımızı PUBG Mobile'da test edeceğiz arkadaşlar. Cihazımızın markası Mi 11T arkadaşlar. Şu anki fiyatı 13.000. Yurt dışı fiyatı ise 6-7.000 arkadaşlar. O civarda geziniyor. Arkadaşlar cihaz 120 Hz destekleyen bir cihaz arkadaşlar. Şöyle göstereyim hemen. Tabi bunu kendiniz seçiyorsunuz arkadaşlar. Yani bu da demek oluyor ki PUBG Mobile'da 90 FPS destekliyor arkadaşlar. 120 Hz'e aldıktan sonra ara sıra bug oluyor arkadaşlar. Telefon 90 FPS'i açmıyor. Bunun için de uygulamalar diyorsunuz. Buradan uygulamaları yönet diyorsunuz arkadaşlar. Arama kısmına pil yazıyorsunuz. Ve bunun tüm verilerini temizliyorsunuz. Ya bu size çıkmayabilir arkadaşlar. O yüzden buradan sağ üstteki 3 çizgiye basın arkadaşlar. Burada size sistem servislerini göster yazacaktır. Ona basın arkadaşlar. Onu aktifleyin. Sonra arama kısmına pil yazabilirsiniz arkadaşlar. Sonrasında da hemen FPS sayacını açayım arkadaşlar. Bu arada FPS sayacının nasıl açıldığını size göstereyim hemen. Buradan telefon hakkında giriyorsunuz. Burada Mi sürümüne 10 defa basın arkadaşlar. Sonrasında ek ayarlar deyin. Buradan geliştirici seçeneklerine girin arkadaşlar. En alta gelin arkadaşlar. Ondan sonra buradan Power Monitor. Buna girin. Buradan Start deyin en üsttekine. Sonra buradan çıkın. Bakın gördüğünüz gibi FPS sayıcınız buraya geldi. Telefon derecesini hepsini buradan gösteriyor bize. Hemen oyuna girelim arkadaşlar. Bakalım oyuna kaç saniyede giriş yapıyor. Yani cihazı alan arkadaşlar bir hafta olmadı. Yani cihazın performansı arkadaşlar yani çok güzel. Şu anki performansı arkadaşlar cihazın çok güzel. Yani almak isteyenler varsa arkadaşlar alsınlar derim. Arkadaşlar bakın buradan kare hızından 90 FPS gözüküyor. Normalde hani gözükmüyor diye biliyorum. Ve bu da diyor ki yani gerçek 90 FPS destekleyen bir cihaz arkadaşlar. Lobide ben bunu düşüğe aldım hani cihaz soğusun diye. Arkadaşlar şöyle Game Turbo'yu size göstereyim. Ben buradan arttır demeyeceğim. Arttır dersem şu anda yani ekran kaydedici çalıştığı için arka planda bu hepsini kapatıyor arka planda ne var ne yoksa arkadaşlar. O yüzden şu anlık ben burayı ellemeyeceğim. Bir de hani performans modunu aldığı için arkadaşlar yani cihazı bir tık ısındırıyor. O yüzden ben buradan sadece yani belleği falan temizliyorum. Yani cihaz soğusun diye. Bir el bir sizlere arkadaşlar ambar testi yapacağım. Ambara girelim hemen.
Mesela ambara girdik. Şu anda gördüğünüz gibi FPS sayıcımız açık. 90 FPS'te. Bundan cihazımızı cihaz diyorum ya.
Team match, let's go.
Ağzıma takılmış. Silahlarımızı çekelim arkadaşlar. Arkadaşlar yani 90 FPS oynayacaksanız fan alın derim arkadaşlar. Yoksa diğer türlü hani ısınıyor biraz.
Point for the red team.
Hani fansız 43 dereceye falan çıkıyor. Ben buna şahit oldum.
Expired!
Ama fanlı bir şekilde arkadaşlar fazla ısınmaz diye umuyorum. Ben hiç fanlı kullanmadım ama bu ne yapıyor ya? Yanım da az. Dediğim gibi arkadaşlar fansız yani derecesi çıkıyor bir 43'e falan arkadaşlar. Ben en fazla 43 gördüm. Onun üstünü görmedim daha şu anda.
Nice shot! Reloading!
Yani 60'ta arkadaşlar 60 FPS kullandığım zaman hani yazılımsaldır büyük ihtimalle. Çünkü ROMsal olması imkansız. Cihazı daha yeni aldım. Ara sıra arkadaşlar cihaz drop yiyor ya şeyde 60 FPS'te. FPS düşüyor ara sıra 40'a falan.
Expired!
Ya yazılımsal olduğu belli arkadaşlar. Çünkü yani cihazı yeni almışım. Sıfır çünkü arkadaşlar. Yani bir hafta olmadı alacağız. Ve drop yemesi imkansız arkadaşlar.
Cover me!
Bu da en yakın zaman çözülür inşallah. O yüzden 90 FPS kullanıyorum.
Reloading!
Şöyle.
Cover me!
Arkadaşlar şu anda yani bu cihaz ben diyebilirim ki tam anlamıyla bir oyuncu cihazı arkadaşlar. Yani oyunculara göre yapılmış bir cihaz. Yani oyun için alacaksanız arkadaşlar tam size göre bir cihaz diyebilirim arkadaşlar. Yani zam gelmeden alın bence derim arkadaşlar. Şu anki fiyatı yurt dışı fiyatı dediğim gibi 7 milyar bir fiyatı var arkadaşlar. Ben 7 milyara verdim. Yani 7 milyara ne almıştım arkadaşlar şu anda.
Killing spree for the blue team!
Tabi farklı olabiliyor. Bazı yerlerde 7500 falan olabiliyor arkadaşlar. Yani zam gelmeden bence alacaksanız eğer ki arkadaşlar alın derim. Yani çünkü
Cover me! The blue team is in the lead.
yani hem 90 FPS arkadaşlar hem de yani sizi bayağı bir götürür. Şarjı da bayağı bir iyi gidiyor arkadaşlar. 5000 mAh bir batarya kapasitesi var arkadaşlar. 67 Watt da hızlı şarj destekliyor.
Reloading! Cover me!
Neyse ses kasmadığım için bunlara ölüyoruz.
Arkadaşlar bu cihazda gameplay gelmesini istiyorsanız yorumda yazın. Ya ben yine atarım da gameplay ama konuşmam.
Killed!
Sadece arkadaşlar oynarım.
Target down! Reloading!
Şöyle derken öldük. Şu anda hem video kaydı açık arkadaşlar, gördüğünüz gibi arka planda. Video kaydı açık. Ortam şu anda biraz sıcak. Şu anda derecesi 42'ye kadar yükseldi cihazın. Tabi şu anda bir fan olsaydı cihazın arkasında bu durum çok farklı olacaktı. Yani fanın da fiyat çok fazla değil ya. Bir 50-100 liralık fan alırsanız arkadaşlar bu sizin işinizi görür.
Expired! Killing spree for the red team!
Allah.
Cover me! Enemy down! Reloading!
Hadi bakayım.
Target down!
Great. You're about to win.
Cover me! The blue team is about to win! Half of the match is over, and the blue team is in the lead. Killing spree for the blue team!
Arkadaşlar işte kısaca 90 FPS'in farkı arkadaşlar. 60 FPS'te bu kadar <laughs> iyi oynayamazdım yani. 60 FPS olsaydı. 60'ta bu kadar iyi oynayamam. 90 FPS'in farkı yani.
Blue team victory.
Arkadaşlar. Arkadaşlar bugünlük bu kadar yeter arkadaşlar. Dedim bir ambar çekeyim atayım sizlere arkadaşlar. Hem cihazı tanıtmak istedim.
Cihazı alalı dediğim gibi arkadaşlar bir 2-3 gün oldu. Ona göre yani biraz fazla ısınıyor. Tek sıkıntısı yani bu ısınma sorunu arkadaşlar genel bir sorun, biliyorsunuz ki. Her cihaz ısınıyor. Ama bu cihazda bir soğutma sistemi var arkadaşlar arkasında. Buhar odası diye bir soğutma sistemi yapmışlar adamlar arkadaşlar. Yani oyunda ekran kaydı olmadan 90 FPS bir de fansız oynarsanız arkadaşlar biraz ısınır ama yine sizin işinizi görür yani arkadaşlar. Kısaca haberiniz olsun. Tabii yine fanlı öneririm arkadaşlar. Fanlı bir şekilde oynarsanız daha rahat oynarsınız arkadaşlar. Hem cihaz ısınmaz hem de FPS'iniz düşmez arkadaşlar. Bu konuda sizi bayağı bir fan rahat tutar arkadaşlar, haberiniz olsun. Neyse, bugünlük videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Videoyu eğer ki beğendiyseniz like atmayı unutmayın arkadaşlar. Emeğe saygı için abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.